Merhaba. Vatandaşların hakları yanı sıra bazı sorumluluk ve yükümlülükleri de bulunur. Yükümlülükler ya da ödevler, vatandaşların yapmak zorunda oldukları, yapmadıkları takdirde ise ceza alacakları şeylerdir. Sorumluluklar ise vatandaşların toplumun iyi ve üretken bireyleri olabilmeleri için yapabilecekleri şeylerdir. Bu da sorumlulukların yerine getirilmemesinin kanunsuz bir durum olmadığı anlamına gelir. Yerine getirildiğinde ise toplumda iyileşmeler sağlanabilir. Yükümlülükleri bir başka videoya bırakacağım. Şimdilik sorumluluklara odaklanalım. Sorumluluklara örnek vermemi isterseniz oy kullanmak diyebilirim. Vatandaşların oy kullanması bazı ülkelerde zorunluluk değildir. Ancak bazılarında zorunludur. Sorumlu vatandaşlar oy kullanarak karar alma süreçlerine dahil olurlar. Vatandaşların oylarını en doğru şekilde kullanabilmeleri için bilgilendirilmeleri gerekir. Örneğin devletin karşı karşıya olduğu durumları bilmeleri ve oy kullanmadan önce kendi araştırmalarını yapmaları gerekir. Tabii oy kullanmak sorumlu bir vatandaş olmanın tek yolu değildir. Sorunlarınızı ya da endişelerinizi dile getirerek de sorumluluğunuzu yerine getirmiş olursunuz. Örneğin, yaşadığınız yerdeki trafik lambalarından birinin çalışmadığını gördüğünüzde bunu ilgili kuruma bildirebilirsiniz. Bunun sonucunda gereken önlemler alınacak ve lamba onarılacaktır. Bu şekilde siz de sokağınızda kaza yaşanma riskinin azaltılmasına katkıda bulunmuş olursunuz. Sorumlu bir vatandaş olabilmek için gönüllü aktivitelere de katılabilirsiniz. Örneğin başkalarına bir şeyler öğretmek için bir beceriniz ya da iyi bir amaç uğruna harcayacak zamanınız varsa, toplumun daha iyi hale gelebilmesi için bu hizmetleri sağlamak için gönüllü olabilirsiniz. Son olarak iyi vatandaşlar, diğer vatandaşların inançlarına ve haklarına saygı gösterirler. Demokrasilerde herkesin aynı fikirde olamayabileceğini, ancak herkesin kendilerinin sahip olduğu haklara sahip olduğunu anlarlar. Evet, bu videoda vatandaşların sorumluluklarının üzerinden hızlıca geçtik. Sizce bunların arasında en önemli olanı hangisi? Toplumumuzu daha iyi bir hale getirmek için başka neler yapabilirsiniz? Hoşça kalın.